Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte e, Çöl Savaşı oynuyoruz arkadaşlar. Çöl Savaşı'nın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine Çöl Savaşı'na tek girdim. Arkadaşlar, saldıracak bir yer arıyorum. Orada güzel bir oldu. Oo. Nasıl güzelmiş ya. Burası da iyi gibi. Kulelerine bakayım. on ihtimalle alırız. Büyük ihtimalle buraya alamam. Arkadaşlar, daha fazla Çöl Savaşı gelmesini istiyorsanız iki like bekliyorum. seksen seksen doksan seviye bunlar. Güzel bir rakip mi çıkartıyor? Tam istediğim rakiplerden. İki tanesini şuradan at. Onu alsınlar. Büyücü şuradaki adam alsın. Büyücüleri şuradan salalım. Diğer okçular şuradan da alsın abi. Okçular yiyeyim şuraya. Tamam, büyücüyü de şuraya atalım. Böyle yaptığımızda arkadaşlar gayet güzel bir savaş düzeni olacak. Yavaştan yavaştan gidecekler. Fatih'in yanına. Ne? Ne oldu abi? O kadar birlik eğittim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Full lejyoner saldırısı yapmak istiyorum. Lejyoner saldırısı mükemmel olabilir. Lejyonerlerim o kadar iyi değil ama kılıç usta saldırısı da yapar, yapabilirim bir ara. Eğer güzel like gelirse bu videoya. Kılıç usta saldırısı falan iyi olur. Bugün full lejyoner saldırısı yapalım İstedim.
Arkadaşlar e, ta takipçilerimiz, YouTube takipçilerimizden Çöl Savaşı oynayan varsa arkadaşlar lütfen bana bildirsin. Beraber güzel videolar, güzel güzel videolar gelebilir. Gitme. Dedi. Hayır değil. Pain Panda burada. Drill. Drill. Ve şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu savaşa gireceğim. Nerede kalmışım? Burada mı? Evet tamam, buradayım. Çok önemli bir yer. Bir tane lejyonerim var. Full hepsini buradan salacaksın abi. Bir de oradan çıkarken lejyonerler de olacak. Kolay değil. Aa, adamlar cariye versin yerde. Öyle söyleyeyim. Abi hiç ölü, ölü olacak mı acaba? Bence olmaz. Bence Video video.
Ali'cim ne bekliyorsun?
Aldık arkadaşlar. Hemen şuraya geçelim. Burada neler varmış neler. Tamam, şu lejyonerleri şuradan çaklamaları için atayım. on tane lejyoner. Gerisini full şuraya salarsam çok güzel bir lejyoner ordusu olur. Yalnız benim adamlardan çözecek mi? Lejyonerler direkt şeye gidiyorlar ya. Arkacılık yapmaya gidiyorlar. Aa, ölümüz var abi. Beş lejyoner. Tane lejyoner şuradan. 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 Tamam. Ben şunları hızlandırmaya başlayalım. Bir lejyonerin olması iki dakika ya. Bir lejyoner. Ya yine yanlışlıkla bastım. Şu sınır kasabasındayım. Aslında buradan geçmem lazım ama ben fazla ilgilenmediğim için. Sınır kasabalarıyla falan. Cariye, Rangar, Mintor'u şuraya atacağım. Pain Panda ve lejyonerleri buradan salacağım. Bazı lejyon... on üç tane lejyoner şuradan atacağım. yirmi dört tane oldu. <laughs> Neyse. Gel şu lejyonerleri şuradan atalım.
Kaybımız bir tane de sanırım. Evet. Şu kadarıyla şuradan. Pardon, bir dakika yirmi saniye. Hemen depoma bakmamı istemişsiniz. Hemen bakalım. Arkadaşlar ben kahraman sunağından Rangar'a bir şey basmak istiyorum. Ne basabilirim? Ne basabilirim? Mezarcıyı çok seviyorum ya. Kullansam mesela mezarcıyı. Mintor çok iyi abi. Rangar da iyi. Ben de senin ya da cariye, cariye çıkıyor. Sınırcı. Ne? Gözcü. Mezarcı. Mezarcı. Çok seviyorum abi mezarcıyı. Hem bomba tuzaklarını da kuralım. <laughs> Bombalı tuzağımı şuraya kurdum. Duvar lazım değil. Kahraman tuzağı. Şuraya koysam onu da mükemmel olur. Yalnız bana saldıracak olanlar olabilir. Kristal terörü almak istiyorum. Hatta buradan Mari'de almak istiyorum. Deli kutu. İkisinden birini almak istiyorum. Ama alamıyorum. Neyse arkadaşlar. Burayı da alabilirsek alırız. Çok görkemli bir köy gibi geldi. Alamazsak videoyu sonlandırırız. Alabilirsek de sonlandıracağız da. İhtimalle alırız. Direkt köy yok oldu. Ama bunlar bayağı iyi ya. Bayağı iyi. Oradan bir kişi ölmüş. Bir, bir kişi. Bir kişi. Tamam, üç kişi. Arkadaşlar o üç kişiyi de hemen kiralayalım. Ee, ondan sonra bir savaşa girmek istiyorum bunlarla.
Ha, şuradan şunları salalım. Şunları da şuradan salalım. Hem bir tanesini şöyle yayalım. Abi Mintor geldi. Mintor'u alın. Mintor'u aldınız. Tamam, rahat alırsınız Mintor'u zaten. Çünkü Rangar ve Mintor var orada. Gel hadi mezarcı. Senden bir şeyler bekliyorum. Mezarcı iyi vuruyormuş ya. Mezarcı uzaktan vurma, yakınlaş. Aldık biz bunu ya. Takır takır öldüremezseler de aldık biz ya. Çünkü adamın savunması kalmadı. Bak şurada şey var işte. O da öldü. Mintor bir vuruyor, her taraf yıkılıyor ya. Minotaur'u çok seviyorum o yüzden. Cariyeden nefret ediyordum ama Cariye sadece can veriyordu arkadan. Biraz Trace can veriyordu. Başka yaptığı bir şey yoktu Cariye'nin. O yüzden Cariye'yi sevmiyorum arkadaşlar. Hı. Zangar ve Mezarcı aldı bile onları. Ben şunları büyücü. En çok kullandığım destelerden biri arkadaşlar. Onu deste diyorum. Savaşlardan biri büyücüdür. Lejyoner. Bir tane lejyoner düşürelim. Bir de şey, şu ikisini çok kullanırım ben. Kullanmak da güzeldir yani. Kılıç ustası falan iyi vuruyor abi. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar da gelecek videolarda görüşmek üzere. Bye.